Son dönemde diyorum ya, onu daha iyi anlıyoruz. Dolayısıyla gitme ihtiyacı, ziyaret etme ihtiyacı hissediyoruz. Sayı da her geçen sene daha da artıyor. Bugün de on binler atasına koştu.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 102. yıl dönümünde binlerce yurttaş Anıtkabir'e akın etti. Kurduğu cumhuriyet ve sağladığı şartlar için atasına teşekkürlerini sunmak isteyen vatandaşlar Anıtkabir'de büyük bir kalabalık oluşturdu.
Çok güzel Anıtkabir, bak benim iki dizim platin. Bu gözüm görmez, tek gözüm var. Tek gözümle oradan çıktım geldim. Hep bana yardımcı oldular askerler falan. Allah razı olsun, Atatürk'ü gördüm. Ona bir de dua okudum. Gidiyor.
Vatandaşlar ellerinde Türk bayrakları, Atatürk posterleri ve karanfillerle atasını ziyaret etti.
Cumhuriyetimizin 102. yılı tüm ülkemize kutlu olsun. Bu Cumhuriyet ecdadımızın, atalarımızın her bir toprağı şehit kanıyla sulanmıştır. Dün nasıl şehit verdiysek bugün de veriyoruz, yarın da veriyoruz. Niye? Sırf şu bayrak göklerden inmesin diye.
Anıtkabir'e gözyaşları içinde büyük bir özlemle gelenler de vardı.
Çok duyguluyum. Hiç anlatacak durumda değilim. O kadar ağladım ki. Duyguluyum. Buraları, bu vatanı bize emanet etti gitti. Ama bir yandan satılıyor. Ona da üzülüyoruz. İnşallah her şey çok güzel olacak. Yattığı yer kendini incitmesin.
Şehir dışından gelenlerin yanında Cumhuriyet Bayramı için yurt dışından gelenler de vardı.
Çok duyguluyum. Yurt dışından geliyorum. Özellikle 29 Ekim'de burada olmak istedim. Yani bu havayı yerinde tatmak istedim. Ne mutlu Türk'üm diyene, yaşasın Cumhuriyet.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e çok borçluyuz. Haklarını ödeyemeyiz bütün şehitlerimizin.
Gençler büyük bir coşkuyla kutladı Cumhuriyet Bayramı'nı.
Bayramımızı en içten, en coşkuyla kutluyoruz. Kutlamaya çalışıyoruz. Marşlarımızı söylüyoruz.
Sırf buradaki bu ambiyansı görebilmek için sabahın 6'sında Sakarya'dan çıktım, buraya geldim. Ya bu coşkuyu yaşamak gerçekten o kadar çok hem mutluluk verici hem onur verici.
Son hane kalana kadar, son hane kalana kadar bu bayrağı kimse indiremez. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Mustafa Kemal'in askerleri.